Tuvalete de İngiliz karbonatı, sirke de çok iyi geliyor.
Tamam. Lavaboları?
Yapamaz da sirke.
Tamam. Yerler de sirke.
Evet.
Beyaz sirke mi?
E, beyaz sirke de oluyor ama başka sirke de olabiliyor. Ama marketten alacaksınız tabii, ev sirkesi, hmm. hakiki yapılmış sirkeye yazık günah. O hakikaten bir şifa kaynağı. Bakın sirkeyle temizleyin. Evleri sirkeyle silin diyorum hanımlara. Bakın geçen haftaydı haberlerde ilaçlama sonucu bir çocuk zehirlendi, aile zehirlendi. Evet. İşte onlar zehir, onu söylüyorum. Onları evinize sokmayın. Böcek ilaçları, şeyler de aynı ilaç gibi işte. Deterjanlar da aynı ilaç gibi. Sirkeyle o ev temizlense haşereler kaçıyor. Ölmüyorlar, kaçıyorlar ama girmiyorlar.
Benim yardımcım Zeliha'ya buradan iki çift sözüm var. Zeliha bana habire aldırıyor. Yok zemin temizleyicisi, yüzey temizleyicisi.
Ha, e yazık.
Yok çama yok çamaşır suyu, yok o yok.
İşte paranıza pulunuza yazık. Paranıza yazık.
Bundan böyle ben sana beyaz sirke alacağım, onunla her yeri temizleyeceğiz.
Paranıza yazık. E tabii bir de İngiliz karbonatı.
Tamam.
Çamaşırlara, çamaşır makinesi için ben onu kullanıyorum senelerden beri.
Siz çamaşır makinesi şey kullanmıyor musunuz, kapsül?
Ah canım benim.
Ya kapsül diyorum, pardon, bulaşık makinesine şeye.
Bulaşık makinem yok. Bak Allah on tane parmak vermiş.
Siz elle mi yıkıyorsunuz bulaşıkları?
Evet, evet. Aha. Sirkeyle ve elde yıkıyoruz, evet.
Şey, bulaşığı da mı sirkeyle?
E tabii bulaşık şeye koyun, sirkeyi de dökün, köpürür. Tertemiz bütün yağlar gider. Sirke kireci söküyor. Sirke pası söküyor. Yağı mı sökmeyecek? Hanımlar ben yapamıyorum, çıkmıyor. Sirke, bir daha söylüyorum, ders olsun. Virüsleri öldürüyor. Hani korona, korona, korona. Kış gribi, kış gribi, kış gribi. Her sene aşı olun, aşı olun, aşı. Sirke virüsleri öldürüyor. Sirke her türlü mikrobu öldürüyor. Bakteriyi öldürüyor. Paraziti öldürüyor. Biti öldürüyor. Daha ne yapsın kardeşim? Ve bütün toksinleri vücuttan, içtiğiniz zaman sağlıklı bir sirkeyi, toksinleri yavaş yavaş vücuttan atıyor.
Sağlıklı sirkeyi nasıl içmek için anlayacağız hocam sağlıklı olduğunu?
Bir kere e, marketten o satılan sirkeler sağlıklı değil. Fabrikasyonlar olmayacak, ev sirkesi. Kendiniz yapabilirsiniz. Karatay Mutfağı kitabında ev sirkesi nasıl yapılıyor anlatıyoruz.
Bulaşık makinesinde şok oldum şu anda sizin bulaşık makinenizin olmayışına.
Hayır, yok, yok. Çamaşır makinesi var.
Çamaşır makinesi ne kullanıyordunuz orada da? Yine sirke mi?
Hayır, sirke de kullanıyorum.
Hı hı, karbonat.
İngiliz karbonatı o kadar. Senelerden beri, yeni değil.
Yani siyahlara, renklere de İngiliz karbonatı.
Kırmızıya, maviye, siyaha, beyaza.
Hı.
Zaten bütün bu temizlik deterjanları var ya, ne aklınıza gelirse şimdi teker teker saymayalım. Hepsinin içinde esas temizlik yapan madde karbonat. Ana madde karbonat. Kokusu ekliyorlar, bilmem ne ekliyorlar. Elma kokusu, birisi elma kokusuna beyin gidiyor. Birisi çilek kokusuna, birisi yok bilmem ne frambuaz kokusuna. Siz o koku size çekiyor.
Çekiyor.
Yoksa içindeki temizleyici bir alet karbonat.
Doğru.
Ve içilebilir karbonattan bahsediyorum. İngiliz karbonatı içilebilir.